Rengarenk yapıyor.
Anne, bunun mavi yok.
Evet. Bu kapanma.
Aferin size. Ayaz, dinozorun çok güzel oluyor.
Bu da kapanma. Bu da kapanma.
Poyraz, bakayım, çok güzel. Devam et. Aras'cığım, kalemlerin çok güzel gidiyor. Bravo paşam.
Ben istersen ben küçüklerinden başlayayım.
Tamam, küçüklerinden başla.
Anne bak tatlısı.
Tamam.
Anne bak bunun şeyini boyayayım.
E hadi yap bakalım.
Anne neyle boyayayım o zaman?
Şu altını yap. Şunları.
Ben boyasını yap.
Tamam, yap. Bakayım Aras. Hmm, çok güzel.
Tatlı gidiyorum.
Bravo.
Ben de tatlı gidiyorum.
Ben de tatlı gidiyorum anne.
Aferin Aras'ım. Bravo.
Anne ben de tatlı gidiyorum.
Çok güzel.
Anne ben sarı boyuyorum o zaman.
Aferin.